Yatağın altında Brawl Stars oynayacağım. Şöyle kameramı açayım. Şu an kafamı kafama bakamıyorum arkadaşlar. He arkadaşlar bakın. Oradayım. Bakamıyorum. Başlayalım. Arkadaşlar balkon balkonda oynadığım yükleniyor şu an arka altmış dokuzdan son baktığımda. Arkadaşlar bakamıyorum. Mal gibi challenge yaptım ben. Neden bu challenge yaptım? Şimdi video bitince rahat rahat yatacağım, yemin ederim. Adamda aksesuar varmış. Sonra arkadaşlar kameramı kapa. Abi. Abi. Ölüyorum. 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 Ah, kafama bakamıyorum. Ah, Meksiko'da nerede lan? Aa. Şu jar. Dur. Durun. Arkadaşlar yemin ederim çok özür dilerim. Kapanmış, ben hala devam ediyorum. Arkadaşlar. Kameramı göstereceğim. Açılsın çabuk. Aha. Aha. Bu böyle vurun yere. Aa, kameramı kapatacağım, öyle kötü oldu. Aa. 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 Kırmışım. Aa. Ah. Ah. Kafam ah. Ah. Max Edgar var. Ah kafam. Ah. Şu mola verebilir miyim arkadaşlar? İki dakika. İki dakika moladayım arkadaşlar şu an. Ar- arkadaşlar iki dakika molaya girdim, kafam ağrıdı. Oynayabilirim arkadaşlar. Neyse arkadaşlar giriyorum.
Aga ya. Püf ya. Allah. Kafamı kaldıramıyorum bile. Oğlum bitir. Yok arkada. Bu görevi. Ben neden başladım hatta bu göreve? Mutfak bir arkadaşlar bir yirmili beş diyeceğim. Bir beş haftamı alır yirmilemem. Arkadaşlar ikinci atışım var. altı yüz altmış altı bye bye. Nasıl ölmedi? Arkadaşlar. Kafamı da vuruyorum. Aa! Arkadaşlar. Aa! Arkadaşlar vallahi bitireceğim ha. Aa! Kulübe bak herkes. Osman abi Brawl Pass açmış, almış Beli. Miroş abi Brawl Pass açmış, almış Beli. Max çıkmış, Tara çıkmış, Amber çıktı, Beli almış, Kolanarus'a çıkmış, Tara çıkmış, Max çıkmış. <laughs> on sekiz bin olmuş bir de. Fark atıyor arkadaşlar bana. Arkadaşlar şu an kafamı hissedemiyorum. Ah. Ah. Oh, nereye vurdum lan ben? Ah. Gale var orada. Bir yılı kırdım. yüz can lan, yüz yüz. Bir saniye arkadaşlar. Lan videoyu durduracağım. Bir saniye. Arkadaş devam ettim. Bir saniye arkadaşlar, çok özür dilerim. Arkadaşlar YouTube izlemeye başladım. Ah, öyle kafamı vuruyorum. Ah, çıkamıyorum. Ah. İftar. Şöyle arkadaşlar videoları izleyin. Ah. İftar bekliyorum o sırada ben. <laughs> Dın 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 dın. Komikmiş. Ah. Arkadaşlar bitiyor bu video. Görüşürüz. Bay bay.